Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part bir, part iki olacak bu. İki part olacak. Öyle.
Tamam, yardım. Dört kişiyi direkt hallederiz.
Ne?
Tek hallederiz ya. Millet gelmesine gerek yok.
Ya nerede ki bu düşmanlar ya?
Bunlar takip et. Onlar biliyor yerlerini.
İyi de bunlar. Hep burada arada dağ var.
Dağlar açık o zaman da. Onlar doğru yere gidiyor. Aha, aha.
Ah.
Evet abi.
Evet.
Paralıyı öldür ya. Zırhlı şey.
Ya bizimkiler kesin de.
Tamam ya. Biz de atlayalım da. Tamam tamam. Okey.
Ah.
Aman canımı bağışla. Elini ayağını öpeyim diyor ya.
Her şeyini alıyoruz. Satacağız.
Bak bakayım iyi, daha iyisi var. dört. Şu bizimki on. Şu Tamam.
Gidiyoruz. Evet.
Konstantiniye. Aa, rehinecilerin ini. Oraya, oraya da orayı da basacağız herhalde.
Evet. Evet.
Tamam, rehinecilerin inini basacağız.
Tamam, basalım bakalım.
Ha.
Evden ayrıl.
Aynen. Rehinecilerin inine git.
Saldıralım bakalım. İnşallah çok kişi olmaz da.
Değillerdir ya. Rehinecilerin ini yani. Fazla kişi değil.
Nereye gidiyoruz ya?
Ya herkes dağılıyor millet.
Hocam. Evet, oradalar zaten ya. Ne ara okçu olur ya? Ne burada evleri var.
Ha.
Ben bir şey göremiyorum da. Mümkün de.
Yani biliyorum da.
Aha aha şu sağda sağda biri mi? Şu mağaranın oraya aynen bak orada.
Ben vuramam ki burada.
Belki vurursun ya, bir dene adamı.
Yo, çok uzaklar, çok aşağıya iniyor.
Çok uzaklaşın ya. Uzaklaşın ya.
Bunlar çıplak geziyor. Ne bileyim.
Ama öyle değil mi? Çıplak çıplak.
Oyun orası saçma ya. Çıplak birinin bir kurtarması gelmesi gerekiyor. Yavaş yavaş öldürüyor bizi ya.
Al. Biz mi öldürdük?
Hayır.
Ya baksana oyun kanseri.
Ha ha. Ben nerede ki şimdi? Bunu da dolduramıyorum. Lazım olur sen. Nereye ya?
Çıktık dağlara, taşlara. Ha kazan.
He. Tamam.
Tamam. Evet. Şimdi biri gelsin yani. Ha.
Tüccar mı? Tamam.
Topla topla.
Hayır.
altmıştan otuzu topla. Satarız.
Konstantine'ye gidiyoruz.
Yeni görev aldım.
Tamam diyeceğim. Tamam. Tamam.
Hmm, yes. Olabilir ya. Olabilir diyor ya.
Ya hayır ya.
Neyse. Ya, üzgünüm, biraz düşünmem gerek. Hadi git.
Tamam. Pazar yerine gidelim.
Şurada paralı askerler var da. Neyse tamam.
Paralı asker çok istiyor ya. Dur yanlış tuşa bastım ya.
Ee,
Hayır ya. Heh. Tamam.
hepsini sat.
Bakayım şunların şeylerine bakayım.
on iki var. Tamam hepsini.
Hayır.
Bir kafalık al bir tane. Bak şu. İleride.
Heh.
Tamam sat.
Satıyorum hepsini.
Bize lazım değil.
Onlar kasap bıçağı ya. Onlar sat.
Ne diyorsun ya?
Hepsini sat. Evet. Evet. Evet.
Altı.
Geri. Ayrıl şöyle.
Evet. Şimdi ne yapalım? Nereye gidelim? Bir gruba bir bakalım.
Ah, hepsini. Deli deli yap. Deli deli.
He.
At, atlı olsun.
Yukarıya.
Tamam. Git aşağıya ya. Şu İznik'e git ya. Adam toplayalım. Bir İznik'ten daha adam toplayalım da bir yemek al.
Altı kişi.
Kaç akçemiz var baksana hemen. üç yüz doksan bir. İyi.
Ben nereye yazıyorum?
Satmam lazım. Neyse.
Ee,
Yemek alalım.
öyle diyeyim zaten. Bunlardan kalır, şunları satalım.
Tamam.
Yemek.
Bir et yeter bize ya.
Aynen, kurutulmuş ya, tamam.
Uf, yüz lira ya. Tamam al.
Ekmek alalım. Ekmek de böyle daha çok veriyor daha ucuz.
Ekmek olsun tamam.
Evet.
Evet şimdi direkt şehirden ayrıl. İstersen köy yağmalı.
Köy, köy yaman yamayız ki ya.
Yağmamız mı yok?
He. Ha, şuraya gidelim ya gene de.
Bir saldırgan
Ama sığır mığır alırız.
saldırgan bir eylemle var.
Onu takmak için yeri vardı ama bunu yok. Buraya takamayız.
Erzak veririz. Evet.
Evet. Eza al.
İnşallah iyi bir şey çıkacak diyecek ama
Ya o iki yüz elli üç güzel.
yine satarız onları.
Kö kötü bir şey de bunu ya. Saldırgan sığırlar. Sığırlar.
Sığır.
Evet.
Sığırlar da çal bakalım.
Diyecek çalamadım. Aa bir baş.
Nerede? Hani sığır.
Heh.
Ha. Hepsini kes.
Tamam.
Tamam.
Güzel. Yiyecek sıkıntımız daha yok artık. Yani bu kadar bize yeter de artar bile.
Onlar şey olacak ama ya.
Rodok ve Bayır barış anlaşması yaptı. Ha savaş yaptı. Kim savaş yaptı?
Ee, biz bitirelim videoyu.
Part ikinin sonuna geldik.
Evet. Bir daha part üç çekeriz.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Like da atın.